Fethiye'de Türk Mutfağı Haftası değişik etkinliklerle kutlanıyor. Etkinlikler kapsamında Beşkaza Meydanı'na yöresel ürünler ve el sanatları standları kuruldu. Kurulan standlara vatandaşlar ilgi gösterirken satılan ürünlerle Türkiye'nin değişik yörelerinden tatlar Fethiyelilerle buluştu. Beşkaza Meydanı'na Hatay Lezzetleri standı kuran Figen Sönmez şunları söyledi.
Normalde Hataylıyım. Zaten burada standımda gördüğünüz gibi Hatay ürünlerimiz var. Buraya da biz kendi ürünlerimizi hem tanıtımı hem de satışını yapmak için geldik.
Ürünler hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki.
Ne satıyorsunuz?
Şimdi bizim ürünlerimiz genelde gıda üzerine. Bizim kendi ürettiğimiz içli köfte, biber salçası, kömbe ve biberli ekmeğimiz var. Ağırlığımız tabii ki gıda üzerine. Bir de bunlarla beraber bizim Hatay'ın sabunu çok meşhurdur. Hatay'ın sabunları var bizde. Onların farklı farklı çeşitleri var. Buyurunuz, bütün halkımızı bekleriz. 3 gün buradayız.
Sabunları siz mi yapıyorsunuz?
Sabunları yaptırıyoruz. Bir kimya mühendisimiz var. Kendisi hazırlıyor bize sabunları. Ve şu anda normalde çeşitlerimiz az. Normalde 12 çeşidimiz var bizim. Şu anda elimizde 6 çeşit bulunuyor.
Hangi çeşit sabunlarınız var?
Keçi sütü, zeytinyağı, lavanta, bıttım, defne özellikle Hatay'ın vazgeçilmezi. Bir de ardıç katran sabunlarımız var.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim hem sizlere hem Fethiye Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Bize öyle bir imkanı sundukları için. Bizim için hem tatil niyetinde hem de iş olarak bir yer açıldı. Teşekkür ediyorum ve herkesi bekliyoruz.
Karadut şerbeti ve çilek satışı yapan Rüştü Görenli ise FRT mikrofonuna konuştu.
Fethiye'de yaşıyorum, çiftlikte.
Şu an ne tezgahı açtınız acaba?
Şimdi şu an açtığım çilek ve erik karadut şurubu.
Kendiniz mi yapıyorsunuz bunlar?
Evet, kendim yapıyorum. Karadut şurubunu kendim imal ediyorum. Çilek de tarladan alıp veriyorum.
Karadut şerbeti hakkında biraz bilgi alabilir miyiz? Faydaları nelerdir?
Şimdi karadut şerbetini kendim yapıyorum, şurubunu. Kan yapıcı özelliği vardır. Ağızlarda uçuk yaralar var. O yaralar çocuklar için birebir faydalıdır. Akciğer için faydalıdır. Ciğerler için faydalıdır. Karadut şurubu genellikle hem kan yapar hem de ağızdaki bütün yaraları temizler. Çocuklar için faydalı. Annelerde süt verimini arttırır. Hamile bayanlarda. Birçok faydası vardır karadut.
Peki satışlarınız nasıl? İlgi nasıl?
Şimdi satışlarımız gündüz saati olduğu için kimse yok. Akşam bekliyoruz kısmet olursa. Akşam da bekleyeceğiz.
Kaç gündür buradasınız?
3 gündür buradayız. Cumartesi günü akşamına kadar buradayız.
Cumartesi akşamı.
Cumartesi günü son oluyor.
Başka eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Vallahi bütün Fethiye halkını bekliyoruz.
Değişik bölgelere ait kuru yemiş ve bal satışı yapan Ahmet Küfrebaşı da şöyle konuştu.
Denizli yöresinden geliyorum efendim. Yöresel ürünlerimizi getirdik.
Ne zamandır buradasınız?
Fethiye. İkinci gün oldu efendim.
İkinci gününüz.
Evet.
Satışlarınız nasıl? İlgi nasıl tezgahınıza?
İlk gün çok güzeldi. Satışlar genellikle akşam oluyor efendim. Akşam üzeri. Memnunuz yani Fethiye halkının.
Ürünleri biraz tanıtabilir misiniz? Ne satıyorsunuz?
Tabii Muğla Milas yöresinden çam balı çiçek ballarımız var. Ankara Çankırı ballarımız var efendim. Deniz yöresinden başkarcı balları var efendim. Şöyle petek ballar, süzme ballar. Keçi boynuzu özümüz var efendim. Karadut pekmezimiz var efendim. Ayrıyeten kozalak pekmezimiz var. Bunlar hepsi yöresel ürünler efendim.
Siz mi yapıyorsunuz?
%70'i bizim ürünlerimiz efendim.
Peki balların fiyatları neler?
Fiyatlarımız uygun efendim. 850 gram 80 TL efendim. 850 gram 100 TL efendim. Petek ballarımız kilosu 140 TL efendim. Çiçek balı, Muğla, Milas ballarımız kilo 100 TL efendim. Fiyatlarımız uygun.
Burada kuru yemiş ve taze kuru meyveler de görüyorum.
Üzümlerimiz var. Evet efendim. Adıyaman Besni üzümümüz var. Kilosu 70 TL'den satıyoruz.
Hangi ürüne ilgi daha yoğun oluyor?
Şu an Denizli Başkarcı balına ilgi yoğun efendim. Ayrıca Adıyaman Besni üzümü de farklı şekilde satıyoruz tabii.